Burası Ceyhan Köprüsü'nün yanı arkadaşlar. Gördüğünüz gibi hemen karşı taraf Ceyhan Köprüsü. Burası bizim meşhur sahil yolumuz. Karşı taraf Yeni Park. Sol tarafta Yeni Köprü. Şimdi bu ikisi arasında bazı projeler var ama dikkatinizi o tarafa çekip aslında başka bir yeri göstereceğim şimdi size. Hepiniz evet ya diyeceksiniz. Hakikaten öyle diyeceksiniz. Şehrimizin ne kadar geri kaldığını buradan da çözeceğiz hep beraber. Biz daha önce de söyledik. Yani A parti, B parti diye bakmıyoruz. Bakmayız da. Herkesin kendi siyasi görüşü kendine aittir. Bizim görüşümüz de kendimize aittir. Fakat Ceyhan için güzel işler yapan herkes alkışlanır. Ama biz emek edip emeğimizin üstüne oturmaya çalışan, bir teşekkür dahi etmesini bilmeyen insanlara karşı da tabii ki tavrımız olacaktır. Biz çalışana teşekkür etmesini biliriz. Çalışanların da bize teşekkür etmesini isteriz. Yani bu. Başka bir şey istemiyoruz arkadaşlar. Kimseden para istemiyoruz, pul istemiyoruz, adaylık istemiyoruz, oy istemiyoruz. Şunun yanında olun, bunun yanında olun demiyoruz. Biz sadece hep beraber olalım. Ceyhan'ımıza bir şeyler katmaya çalışalım. Sizler de bize destek verin. Biz de böyle gezmeye devam edelim. Bakın şimdi arkadaşlar. Burası yani tarihi eser gibi desem de yeridir. Burada bir zamanlar birçok insan gelirdi. Bu hamamda yıkanırdı, aklanırdı, paklanırdı. Göbek taşında yatardı. Ki neydi?
Kına yapılmıştır burada. Eskiden gelinler
Gelinler kına yaparmış.
hamama getirirlermiş eskiden.
He, hamam kültürü.
Hamamda kadınlar eğlenirlermiş. Biz görmedik. İsteriz, biz de görmek isteriz ama görmedik.
Aynen, aynen. Meral Hanım'ın da dediği gibi arkadaşlar, kadınlar günü, kadınların da haftanın belirli zamanlarında kadınlar, aleykümselam kardeşim, belli zamanlarında gelip burada kına bile yaparlarmış. Şimdi Bu görmüş olduğunuz hamam kültürü eskiden Osmanlı zamanında her şehirde varmış. Şehrin hemen hemen böyle giriş bölgelerine yakın olduğu için de gelen yabancılar önce hamamda güzel bir yıkanır, temizlenir. Ondan sonra şehre alınırmış ki eğer o gelen yabancıda hastalık varsa o hastalığı gidersin, temiz bir şekilde şehre girmiş olsun, başkasına hastalık bulaştırmasın anlamındaymış. Bunun yanı sıra mesela göbek taşı vardır. Göbek taşı sıcaktır arkadaşlar. Bu böbrek soğu üşütmelerine, mide üşütmelerine, bel sırt üşütmelerine, yel girdi, sızı girdi, kuluncuma yel girdi, kulunç hastalığı vardır. Kas rahatsızlıkları vardır. Bu kaslarla ilgili ben çok uzmanımdır arkadaşlar. Doktorların bulamadığı bir hastalıktan dolayı muzdarip olmuştum. Bilenler biliyor. O hastalığı kendi buluşlarımla, kendi tekniğimle yenmiştim. %30'da duruyor, sıkıntı yapmıyor. Ama inanın bana bu göbek taşı gibi kendim evde bazı şeyler yaptım. Ondan dolayı buldum ve ondan sonra da anladım ki bu göbek taşları, hamamlardaki göbek taşlarına yatmak, keselenmek, inanın bana hiç bilmediğiniz hastalıkları hiç bilmediğiniz şekilde hiç fark etmeden vücudunuzdan atmak demektir. Bu hamamın ya böyle tadilat olması ya da birilerine verip özelleştirip işler hale getirilmesi gerekmekte. Çünkü arkadaşlar başka şehirlerde öyle güzel hamamlar var ki sırf bu yüzden bile haftada yüzlerce kişi Ceyhan'dan çıkıp arabalarına binip o kadar yakıt harcayıp o hamamlara gidip temizlenip yıkanıp geliyorlar arkadaşlar. Bu hamamın bir an önce inşallah birileri tarafından yapılmasını ümit ediyoruz sadece. Başka yapacak bir şey yok. Ya da bunun yerine belediye bir hamam yapsın. Belediye madem bir şeyler yapayım istiyorsa hamam yapsın kardeşim, sıfırdan hamam yapsın. İnsanlar da destek olsun. Yani bu şehre hamam istiyoruz arkadaşlar. Hep beraber bu şehirde hamam olması lazım. Hamamlar, bunu unutmayın, araştırın bakın, hamamlar şifahanedir. Şifahane yani hastanenin yarısı gibidir. Birçok hastalığı terle insan vücudundan atar. Tertemiz hem yıkanmış olur hem de vücudundan o hastalıkları atmış olur, arınır. Sevgiler, saygılar arkadaşlar.